Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Egg Wars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümü. Hop şöyle. Egg Wars. Egg Wars oynayacağız. Bu oyunda çok proyum diyormuşum. <laughs> Noob'um ben bunda ya. Noob'um. Oğlum ben salak mıyım da oraya gidiyorum ya. Öleceğiz ya. Açık mı burası? Çık oğlum, onu kim açıyor? Ya anan. 4 kişi mi? Oğlum 4 kişi aynı yataklıyız. Yani böyle bir şey olamaz yani. Ben tek başıma savaşabilirim diye düşünüyorum. <laughs> Umudum bu. Kendime bir şöyle bu gene bir de bu açıdan oynayalım ya. Nasılmış? Hoş. Hareket işte başlayalım. Ya ben eski <laughs> profesyonelim. Açtım mı bunu? Helal be. Açmış. Ama bunu da açan yok galiba yani. Korumayı kes. Korkuyorum. Demir fazlasını atayım şuraya. Ve bir gidelim yani şöyle. Ha dedim Egg Wars videosu falan çekelim. Hem yayında yayın kesitinde. Ya arkadaşlar. Anane ben yemek almamışım. Abi ben Bed Wars'ta olsaydım. Gel lan buraya gel. Gel buraya gel. Kaçma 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 kaçma. Ananı siker. Siktir lan. Daha <laughs> bir aldım. Abi tek başıyım. Ben orada tektim yani. Tek başına orada be. Tek başına orada. Ben orada tektim. Ama gerçekten tektim yani. Beyler ben mallık yapıp adam geliyor mu ona bakalım. Kazma. Abi biraz şey alsanız mı yani keşke. Ne bir sandık. 20 altın lazım diyor. 20 altın bizde şu anlık yok. Arkadaşlar.
Ben bir sandık alayım ya. Bunlar sandığa koysunlar ürünleri. Sıkıntı olacak bize yoksa. Ben biraz yemek alayım. Şuradan bir yemek. Bazı blok. Bazı sandık ve bazı savaş. O bu. Onu oyna böyle ya. Abi öyle oynama mı olur ya? Bu ne ya? Abi adam geldi adam. Abi hiçbir şeyimizi... Abi nasıl bu kadar iyi oynuyor ya? Uçması lazım. Tekte atıyorum. Ananın. Abi çok... Aa, hepsi öldü. Allah'ım hepsi öldü. Bu kim ya? Tamam ben geliyorum arkadaşlar. Evet tekrardan geldim. Kayıt alıyor mu diye bakıyorum. Daha önce savaşa bakmayın. Hiçbir şey olmamış gibi düşünüyorum. Yani sanki daha yeni bir şey olmuş da olmamışlıktan gelin. Bizimkiler saldırmaya gitti, helal olsun. Biraz kendimizi güçlendirelim. Ne olur ne olmaz, burası savaş alanı daha çok değil mi? Chat. Arkadaşlar bir like'ınızı. Adamın lagı var fena şekilde. Bizi bulur laglı kişi. Aa, YouTuber mı? Ya. Diyecektim ne alaka? Bizim yumurta nerede? Oğlum yumurta nerede? Ona göre bir koruma yapacağım. Aa, koruma da yok, yumurta yok. Şaka gibi. Şaka mı bu? Adam geliyor. Oğlum altında yok bizde. Bir bok yok. Ben neyle savunacağım burayı? Şu, yani sandığa koymam lazım bunları. Tamamdır. Sizden bir deli like bekliyorum bu videoda. Savaşımızda 300 like gelir diye düşünüyorum. Allah geri zekalı bizmişiz o. Kendi adamım beni korkutuyor. <laughs> Ya sen çıldırtıyorsunuz beni vallahi ya. Ay. Sigma sigma boy sigma boy sigma boy. Ananın nikahı gördü beni orada. Hop. Orospu çocuğu sıkıştım oraya. Hop hop kaçtım kaçtım.
Beyler kaçtım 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 kaçtım. Lan adam arkasında. Oo hileci bu. Hileci var, hileci var oyunda. Abi çıksana çıksana. Ananın. Şu hareketi gördünüz mü? Abi tek başına hiçbir şey yapamaz o bizdeki. Abi nereye bakıyorsun ya? Siktir git, siktir git amına. Ağzına. Ben yine geliyorum. O kadar saattir savaşıyoruz. Hiçbir şey yapamadık yani, ne bileyim. Kazanma, bir umut ışığı. Kazanma diye bir şey yok. Öylesine savaşıyoruz sanki. Bir dakika, ben bir şeye bakacağım. Görünme sınırsız. Karası tamam, bunları atacak. Tamam, bunlarda bir sorun yok. Şurayı bir atlayalım. 12 kişi bir anda gelir. Bak, bak bunlar önceden hazırlanmış. Bak demir var. Yumurta burada mesela. Şuradan adam gelmiş. Çat kırdı. A, B. Ha, tamamdır. Başladık. Başlaması lazım mantık. Bak adamlar Obsidian, Obsidian, Diamond, Iron Man, Stone. Taş, taş, demir, elmas, obsidian. Bunlar premiumluk. Ücretli şeyler. CubeCraft. Ama kimse girmiyor gibi ya. CubeCraft, CubeCraft. Helal sana CubeCraft. Helal sana CubeCraft. Ama ben bu savaşı kazanacağımıza eminim. Direkt bunlar yanımızda. Aa, aldım, ben aldım. Bunları zırh yaptım la. Gördüğün gibi bunlar normal. Şurada. Şurada. Şey burada. Neydi ya? Abi bak hemen saldırmak mantıklı, evet. Bu doğruya doğru ama yani savunmayı da hemen almamız lazım. Çünkü adam kazma. Bak öldün gittin. Ne oldu bu dünya için? Ha, ölmek için mi vardın burada? Ya abi koşmadı ya. Abi koşmadı ya. Ya koşmadı, yemin ederim koşmadı ya. Koşbaşı.
Kazma alayım şuradan bir tane hemen. 2 dakikaya. Abi koşmadı ya. Koşmadı ya. Obsidian yaptı adamlar ya. Aman ya Rabbi. Abi bu niye böyle? Kaçma kaçma. Ananın. Abi bu oyunun saçmalığı var ya, şu saldırı şeyi o kadar sinir bozucu şey ki yani. Ama düzeltemediler gittiler ya. Düzeltin kardeşim. Ay Allah, kafa gitti. <laughs> Neyle savaşıyorsun sen? Elmas yok. Bir şey yok. Aa, tek başına orada be. Tek başına orada be. Abi adam yardım abi, bu hileci bu ya. Böyle bir vurma olamaz ya. Eliyle vuruluyor adam ya. Ya kesinlikle hileci olduğunu düşünüyorum. Abicim elimin ayağına kağıt falan geliyor. Sinir oluyorum. Her şeyi yaptım. Ya şşt, reis şunu al bakayım. Allah razı olsun kral. Aa. Abi böyle bir şey yok ya. Bu çocuğu senin anan. Anan. Öldü. Öldü öldü öldü. E ben burada kaldım. Bu da bizim son elimiz olsun. Çok sinir olduk galiba. Bizden bayağı ölen iki kişi kaldık. Bununla biz kaldık. Çok üzücü bir durum. Hmm. Evet. Biraz zırhlanmamız lazım. Ondan üzeri kral gitsin, biz burada bekleriz, sorun yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok diyoruz, geberiyoruz anasını satayım. Burayı 20 verirsem orası 2 level olması lazım ama.
Bizi bırakma reis. Tek başına gitme reis oraya. Tek başına. Tek başına ordu be. Tek başına ordu be. Geberdi ama. Helal be kralı. Ay. Aa, demirlerimizi koydu. Ama ayaklığım yok benim. Pezevenk bak. Bak bana geliyor bak. Bak bak bak. Abi ne yapacağım biliyor musun? İzleyin. Kaçacağım. Ay şimdi mi geldin? Zamanını mı buldun gelecek zaman? Düştü. Düştüm de düştüm de düştüm de düştüm de düştüm de. Abi bu hileci ya. Ben eski e-sporcu. Abi hileci bu. Ananı sikeyim. Ölürüm. Ölürüm lan, sana kill vermem ulan. Ay. No diye şöyle. Arkadaşlar burada videomuzu sonlandıralım. Saçma bir video oldu ama. Kral bu ses ne ya? Bu oynuyor yok. Warden. Kral. Reis ya reis. Burada bitirelim. İkinci bölümü gelecek mi diyorsunuz? Gelecek. Onu söyleyeyim tekrardan. Neyse. Bize like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın. Bay bay.